Özgür, adil, eşit bir seçim yoktur. Kimse kusura bakmasın ama
Seçim sonuçlarını değerlendiren H D P Eş Genel Başkanı Demirtaş, devasa bir güce karşı, bir ahtapota karşı sınırsız zorbalık, maddi imkan ve devlet gücünü kullanana zorba bir anlayışa karşı barajın üstünde kalmayı başardık dedi.
biz Kızıl Kıyamet'in içerisinden hiç kampanya yürütmeden yüzde on bire yakın oy aldık.
Halkların Demokratik Partisi Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş ve Eş Genel Başkan Figen Yüksekdağ seçim sonuçları hakkında açıklamalarda bulundu. Seçim sürecinde hiçbir kampanya yürütmediklerini belirten Demirtaş, sadece katliamlara karşı halkı korumaya çalıştıklarını söyledi.
Kızıl Kıyamet'in içerisinden hiç kampanya yürütmeden yüzde on bire yakın oy aldık. Hiç kampanya yürütmedi H D P, yürütemedi. Sadece katliamlara karşı halkımızı korumaya çalıştık. Gençlerimizi korumaya çalıştık. Saldırılara karşı tek bir insanımızın dahi artık canına tırnağına zarar gelmesin diye büyük bir katliam politikasına karşı biz sadece insanlarımızı korumaya çalıştık.
Türkiye'de bugün yüzde elliye yakın oy alan bir parti olmasına rağmen bayram havası yaşanmadığını belirten Selahattin Demirtaş, çünkü Türkiye'nin yarısı çok büyük bir kaygı içinde ifadelerini kullandı.
Türkiye toplumu bugün bir partinin aldığı yüzde elli oya yakın bir sonuca rağmen bir bayram havasıyla, bayram şöleniyle seçim sonuçlarını karşılamıyor. Neden? Çünkü toplumun çok önemli bir kısmı kaygı içindedir. Mevcut durumda iktidarın daha ne kadar çılgınlaşabileceği konusunda herkes büyük bir kaygı içerisindedir. Yine inanarak ifade ediyorum. Hiç kimsenin korkmasına, kaygılanmasına gerek yok. Biz varız. Hep birlikte bu ülkenin aydınlık geleceği için dik durmaya, direnmeye devam edeceğiz.
Demirtaş, devasa bir güce karşı, bir ahtapota karşı, sınırsız zorbalık, maddi imkan ve devlet gücünü kullanana zorba bir anlayışa karşı barajın üstünde kalmayı başardık, dedi.
Devasa bir güce karşı, bir ahtapota karşı sınırsız zorbalık, maddi imkan ve devlet gücünü kullanan bir zorba anlayışa karşı barajın üstünde kalmayı başardık. Bu sizlerin, yani direnenlerin başarısı ve eseridir. Temel amaçları hile ile de olsa bizi barajın altında bırakmaktı.